Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu benim kanalımın ilk videosu. Tabii ilk videoda hemen trollendik. Ufak bir yavru köpek tarafından. Gel buraya gel. Gel babacığım gel. Gel oğlum. Gel babam gel. Bu arada benim de iki tane köpeğim var evde. Biri Golden, biri Mastiff. Ee, ufaklığı da göstereyim bu arada size. Gel. Gel babacığım. Gel oğluşum benim. Gel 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 gel. Sen ne tatlı bir şeysin sen. Sen ne tatlısın sen sen. Patilere bakar mısınız kocaman? Aslan parçası. Tabii çoban köpeği bu. Dediğim gibi benim de bir Golden'ım bir de Bull Mastiff'im var evde. Ee, arkadaşlar ben bir oyun sev- oyun kuşu sevdalısıyım. Hatta şu an gösterebilirsem havada üç tane yavrum var. Daha yeni yeni işte taklayı çevirdiler. İşte yeni sertleştirmeye çalışıyorlar. Ee, bekliyoruz işte, umutluyuz onlardan da. Ee, ben emekli bir adamım. Geçen sene emekli oldum. İşte İstanbul'da yaşıyordum. Emekli oldum. İstanbul'daki evimi sattım. İstanbul'u terk ettim. Çıktım dışına İstanbul'un. Geldim burada şöyle göstereyim. Bu benim uçum kümesim. Bunu eee, Kırıkkale'de yaptırmıştım. Ankara Kırıkkale'den yaptırdım. Buraya getirdim. Eee, arsam şöyle, benim arsam değil tabii ki de kuş uçurduğum arsa. Yaklaşık sekiz on dönümlük bir yer. Eee, bayağı bir geniş. Açıkçası yürü fena değil, yerimiz güzel. Bakar mısınız ufaklığa? Oğlum hedefimi mahvettin. Neden kazıyorsun orayı? Üçkağıtçı. Neyse, videomuza neşe kattı bu ufaklıkta. Kazma orayı, kazma. Kazma. Kazma, gel. Gel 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 gel. Aslan parçam gel gel gel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok tatlı maşallah. Neyse uzatmayalım. Bugün böyle kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Sizinle de tanışmak amaçlı. Hem de e, ben de bir alışayım bu video, video çekme işine. Çünkü çok acemiyim. Hani acemi bile değilim yani. Hiçbir fikrim yok bu video çekme işiyle alakalı. Şöyle arada kuşları da göstermeye çalışayım size. Hava da biraz kapalı. Uçuyorlar. Ee, dediğim gibi geldim buraya. Yıllar sonra tekrardan kuş beslemeye başladım. Yani Mardin kuşu, yani oyun kuşu sevdalısıyım.
Hep birlikte burada bakacağız. Size kuşlarımı da tanıtacağım birazdan. Teker teker. Arkadaşlar, kuşların hepsini Ankara'dan aldım ben. Hepsi Ankara'dan geldi. Hiç İstanbul veya şuranın buranın kuşları yok. Ankara'nın hani iyi kuşçuları, evet iyi kuşçularından aldım yani sayılır kuşları. Hepsi tanınmış, tanınmış insanlar. Şimdi isim vermeyeyim. Ee, yaklaşık bir on üç on dört tane burada var. sekiz, sekiz tane ee, evde, evin orada damızlık kümesim var. sekiz tane damızlığım var. Onlar da işte e, orada. Burada kuş uçuruyorum. Yani günlerimi böyle geçiriyorum. İki tane köpeğim var. Üç tane kedim var. Yaklaşık yirmi tane, yirmi, yirmi iki tane falan kuşum var. Benim hayatım böyle geçiyor. Burada şöyle göstereyim hemen. Pardon. Burası bir kümes. Şöyle. Burada bir çift yavrum var. Büyük ihtimalle boz dumanlı olacaklar. Bunlar daha dün çıktılar maşallah. Bunlar kanatsız arkadaşlar. Kanatları kesik bunların. Bunlar da bir nevi damızlık sayılır benim. Şöyle yapayım. Hemen diğer tarafa göstereyim size. Bir saniye. Evet. Burası da e, uçurduğum kuşlar arkadaşlar. Buradakilerin hepsi uçuyor. Hani şu Arap oyunu söktü. Bu Arap da kardeşler zaten. Bu da oyunu söktü. Şu yumurtada yapan yatan sazlı gök, o da fena değil. Ama eksikleri var. Ee, bozkirli neredeyse sıka girdi. Uçuramadım yumurta yüzünden. Bu dumanlı <clears throat> uçuyor ama biraz koca götlü. Zor uçuyor. Bu da o dumanlının kardeşi, benim damızlıklarımın yavrusu. Serte girdi. Daha yeni yeni sökmeye çalışıyorum bunu. İşte az önce bir kovaladım. Zor indi buraya takladan. Yani durum bu arkadaşlar.
Gelişmeleri hep birlikte, bu kuşların gelişmelerini hep birlikte inşallah takip edeceğiz. Size gün gün çekeceğim. Ben günde bir kere kümese gelirim. Bütün kuşlarımı uçururum. Gün gün takip edeceğiz. Bakacağız, uçuracağız. Hep birlikte uçuracağız. Sizlerle uçuracağız. Sizlerin tavsiyeleri, benim tavsiyelerim. Belki size hani bu <clears throat> oyun kuşu sevdalılarına belki bir faydam olur. Fikir anlamında. İlerleyen günlerde farklı faydalarım da olacak büyük ihtimalle, umut ediyorum. Şimdilik durum bu arkadaşlar. Dediğim gibi ilk videom bu. Kusura bakmayın. Ee, sürçülisan ettiysem affola. Şu an kuşlarımız da uçuyor. Neredeler? Bayağı uzaktalar. Şöyle yapayım, yaklaştırayım. Bayağı uzaktalar. Hatta ben, evet, geldiler üçü de. Dört tane olmuşlar. Muhtemelen tabii yaboz. Bunlar yavru arkadaşlar. Daha yani yeni uçuyorlar. Yeni dediğim yani bir ay ya oldu ya olmadı yani uçuyorlar. İşte kimisi taklayı çevirdi. Kimisi e, taklayı sertleştirdi. Bir tek aralarında beyaz biraz bir tık daha büyük onlardan. Hatta beyazın içerideki o boz dumanlı yavrular beyazın yavruları. Dumanlı ile beyazın yavruları. Ama beyazı da uçurmamıştım arkadaşlar. Beyaz sökülmemişti yani. Geldi. Benim kuşlarım burada kümesi birkaç kere yer değiştirdim arkadaşlar. Dolayısıyla kuşlar yatmak zorunda kaldı. Yani kuşları tam yavruluğunda doğru düzgün söküp uçuramadım. O yüzden biraz geç sökülecekler. Öyle görünüyor. Ama tabii ki uğraşacağız elbette <clears throat> onlarla. Teki aldıklarım var. Araplar mesela tek uçuyor. Ee, sazlı bazen çok güzel kanada bindiriyor. Onu da tek uçuruyorum. <clears throat> Kümesin kapısı açıldı, indi kuşlar. Tabii. Evet. Beyazın eşi de şu dumanlı. Bu da çok oyunlu bir kuştur. Bunu da tek uçuruyordum. Biraz yattı şimdi. Hamladı. Eyvah eyvah, kalkmasın. Aman. Aman kalktım, bir de onunla uğraşamayız. Şşt. Şşt. Ufaklık geldi. Kuşlara bak. Hadi. Hadi. Haydi. Haydi. Haydi koş. Hadi. <clears throat> Hadi. Hadi git kuşları. Korkutma kuşları. Koş.
Evet. Hadi bakayım. Şu arkalar gibi köpeği arkalıyorum. Evet arkadaşlar, bakalım. Şöyle. Bu videoyu bugünlük bu kadar yapıyoruz bu videoyu. Kısa tutacağız. Duman da zaten kümesin üstüne kalktı. İnşallah iner aşağı. Oradan da taklasız inmesi mümkün değil. Bu kuş çok oyunlu. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. Dediğim gibi sürçülisan ettiysem affola. Acemiliğime verin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.